Arkadaşlar merhabalar. Bugün Osmanlı destesiyle oynuyoruz. Şöyle sizlere destemi takdim edeyim. En başta zaten okçular. Osmanlı'nın okçularını biliyoruz. Sonrasında da cellat arkadaşlar. Osmanlı'da idam edilecek kişiyi cellatlar yapıyordu. Yani o infaz işlerini cellatlar yapıyordu. Onun dışında koçbaşı arkadaşlar. Bunlar da akıncılar arkadaşlar. Savaşta rakiplerin sınır taraflarını, sınır bölgelerine akın eden, onları çökertmeye çalışan koçbaşı akıncılar olarak nitelendirdim. Onun dışında İskelet Kral. Bu da padişahımız. Sonrasında prensesimiz, bu da sultanımız. Kralımızın, padişahımızın eşi. Sonrasında avcı. Zaten tipi olarak da tam bir Türk. Onun dışında silahlarıyla bizi koruyacak, ateşleriyle, tecrübesiyle bizi koruyacak avcımız var arkadaşlar. Tipi de zaten tam Türk. Onun dışında topu almamın şöyle bir sebebi var. Şahi top arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet'in emirleri üzerine İstanbul'un fethi için tasarlanmıştı. Çünkü İstanbul'un surları çok güçlüydü. O yüzden de bir topa ihtiyaç vardı ve Şahi topla birlikte İstanbul'un fethi daha kolay hale geldi. Bu yüzden Şahi topumuzu da aldım. Ve son olarak Yeniçeriler arkadaşlar. Arenanın her tarafına kaplayacağız Yeniçerilerimizi. Ve Osmanlı destesiyle maçlara girelim. Rakiplerimizi fethedelim. Evet, bugün fetih günü arkadaşlar. Osmanlı destemizle bugün fethedeceğiz rakiplerimizi. Mesela Osmanlı en fazla yaşayan, tarihte en fazla kalan Türk devleti arkadaşlar. 620 kaç? 623 yıl, 1299'dan 1923'e kadar, 1922'ye kadar 623 yıl kaldı. Tarihte en uzun süre kalan Türk devleti. 36 tane padişahı oldu. En fazla Kanuni Sultan Süleyman 46 sene kaldı. En az da 5. Murat kaldı. 93 gün. Evet. Rakipte elektro dev varmış. Tam bir elektro devci. Bunu kesinlikle yenmemiz lazım arkadaşlar. Elektro devciye Osmanlı tokadını vurmamız lazım. Bir de mega şövalyesi varmış. İnanamıyorum. Şöyle hatta buradan bir avcı atsam mı diye düşündüm ama orada iskelet krala güvenmek istiyorum. Hadi padişahım. Hünkârım lütfen. Hünkârım.
Güzel. Cellatımız da şu anda emrimize amade arkadaşlar. İdamları gerçekleştirmek için. Mesela arkadaşlar Osmanlı zamanında cellatlar sağır olan insanlardan seçilirdi. Çünkü kurbanın işte bağırışlarını falan duyup duygusal bir karar vermesin diye cellatlar sağır olan kişilerden seçilirdi. Evet, bu arada rakibe de roket attırıyoruz. Şu anda konuşmaktan ben onu fark ettim. Şöyle bir koçbaşı deneyelim bari. Tesla geldi. Tamamdır. Şöyle prensesimizi de buradan atacağım. Savunmaya geçelim şu an. İskelet kralı da atıyorum. Aslında topumuz da olduğu için şahi topumuz bence iş yapabilir. Şu anda hünkârımız ve sultanımız arenada. Cellatımızı da attık. Tamamdır. Hatta buradan bir okçuları da atalım. Orada o köprü savaşını kazanırsak güzel olur. Hatta bir... Evet, orada o biraz kötü oldu ama tamam, yok, kötü de olmadı hatta. Bir problem yok şu anda bizim için. Muhafızları atalım. Tamamdır. Buradan prensesi de atıyorum o Tesla'yı almak için. Pardon, prenses demişim. Sultanımızı atıyorum. Sultanımız da aslında bir okçu. Hünkârımız beğenmiş okçulardan. Sonrasında sultan olmuş prenses ama hala da arenada ok atmayı sürdürüyormuş. Devletine hizmet ediyormuş fetihleriyle. Güzel. Sultanım lütfen. Kralım vurur musunuz? Çok güzel. Kralım ve kraliçem. Mükemmelsiniz. Hemen şimdi yeniçerilerimizi de atıyorum. Bayağı Osmanlı kafasında oynuyorum şu anda. Hemen cellatı da atalım. Rakibimizi alalım. Rakibimiz Elektro Dev oynuyor. Gavur. Gavur. Bu arada şaka yapıyorum arkadaşlar. Ciddiye alan falan olmasın. Tamamdır. Şöyle iskelet kralımızı, padişahımızı da atalım hünkârım. Hünkârım lütfen. Arkadan prensesi de atalım şimdi. Böyle böyle artık rakibi bastıracağız ve alacağız umarım. Şimdi yeniçerilerimizi atıyoruz arkadan. Yeniçeriler de şey vardı sanırım. Her aileden bir çocuk alınırdı. Yeniçerilerden. Yani aynı kandan iki kişi Yeniçerilerde olamıyordu. Ve tek çocuklu olanlar, hani tek kardeş olanlar da Yeniçeri ocağına alınmıyordu. Yani tek kardeşseniz mesela Yeniçeri olamıyordunuz. Şöyle buradan avcıyı da atalım. Muhafızları da atıyoruz. Böyle özelliğimizi aslında açsak iyi olurmuş. Tamamdır. Güzel bir savunma yapmamız lazım. Hemen cellatı da atıyorum. Çok hasar yemememiz lazım.
Tamamdır. Şimdi sağlı sollu bir gitmemiz lazım bu arada. Buradan bir gidelim. Koçbaşını dağıtıyorum. Sağlı sollu şu anda bastıralım. 30 saniye var bu arada. Özelliğimizi de açalım. Umarım kazanırız bu arada. Ben maçı hiç yani odaklanmıyorum ya şu anda. 20 saniye kalmış. Büyümüz de yok. Hadi hünkârım. Yeniçeriler bastırın. Yeniçeriler koşun. Fetih yapmamız lazım. Akıncılar gidiyor kuleye. Rakip surları devirmek için. Akıncılar vuracak mı? Akıncılar vurdu. Bir tane daha vurur musun? 1170 can. Vurmanız lazım bir tane. Ve tamam, kazandık. Rakibi fethettik. İlk galibiyetimizi aldık. Güzel. Bu arada arkadaşlar Bil ve Fethet diye bir oyun vardı bir ara. Şu anda da var da bayağı değişmiş. Tabi onu da severim. Tabi bu arada arkadaşlar kendimi video hazırlamak için Osmanlı klanına girdim. Öylesine de bir Osmanlı klanına da girmek istedim. Evet. Rakipten hiç iyi şeyler sezmiyorum bu arada. Haydut. Hemen böyle bir avcıya atalım. Rakip roketliye roketliye alıyordu bize. Büyülü okçu da geldi. Şu anda her şey Pekka olduğunu gösteriyor. Eskiden King Q Inc diye okunuşu nasıl bilmiyorum bir hanedanlık vardı. Tarihte Çin tarafında. O geldi aklıma. Ama bu rakip muhtemelen Japon'dur. Evet, Koçbaşı'yla şu anda Akıncılar şu anda güzel bir şekilde onları aldı. Akıncılar vardı. Rakip surlarını falan alıyorlardı. Sınır bölgelerine akın ediyorlardı falan. Akıncılar böyle gözü peklerden oluşuyordu yani. Bir de Deliler diye bir bölüm de vardı arkadaşlar. Belki inanmayabilirsiniz ama Osmanlı'da Deliler diye bir birlik vardı. İlk olarak akın edenler falan da onlarda. Düşmana böyle ilk koşanlar falandı. Evet, şu anda sultanım çok güzel bir şekilde kuleye iki defa vurdu. Onları bir alırsak güzel olurdu aslında ama. Hemen cellatımızı atalım. Tabi cellat hiçbir şey duymuyor arkadaşlar. Cellat çünkü sağırlardan seçiliyordu Osmanlı'da. Hani duygusuz olmayan insan cellat olamaz diye bir mantık vardı yani onlarda. Öyle de diyebiliriz. Akıncılar gidiyor şu anda, barbarlar. Vuracak mı? Güzel vuruyoruz. Çok güzel. Avcıyı da atalım. Buradan bir iskelet kral. Güzel, şu anda fena değiliz. İki kat iksire girdiğimiz zaman artık yeniçerilerimizi de arenaya koyarız.
Yeniçeriler de bizim için önemli tabi. Yeniçeriler de bu arada 1826 yılında kaldırıldı. 1826 yılında Yeniçeriler artık son zamanlarında devlete hizmet edemez olmuşlardı. Sultan Mahmut zamanında 1826 yılında kaldırıldı Yeniçeri Ocağı. Onun dışında 4. Selim zamanında Nizam-ı Cedid diye bir sistem kurulmuştu. Yeniçeriler çünkü hani sürekli isyan ediyorlardı. İşte Patrona Halil isyanları falan duymuşsunuzdur. Onlar oluyordu sürekli. Devlete zarar veriyordu. Tamamdır. Bir koçbaşı tekrardan deneyelim diyeceğim ama rakip biraz vurdu. Bize bayağı şu anda sohbete daldık. Yani tarih sohbetlerini sevmenize çok sevindim. Ben de tabii biraz konuşmayı seviyorum aslında. O yüzden ara ara öyle sohbet de etmek isterim tabii. Şöyle buradan bir prenses atalım. Oradan bir almaya çalışalım. Prenses dedim, özür dilerim. Sultanım. Güzel. Rakibi biraz zorladık gibi bence. Biraz vurursa da güzel olur hatta. Koçbaşıyla bir gel şuraya. Tamamdır. Hatta bir muhafızlar daha atalım arkadaşlar. Onları bir alalım orada. Buradan da bir iskelet kral atalım. Şöyle sağlı sollu yeniçerilerimizle, padişahımızla rakibi bir rahatsız edelim. Hadi hünkârım. Çok güzel hünkârım lütfen. Osmanlı'da fethi için size ihtiyacımız var hünkârım. Şöyle cellatı bu arada atmama hiç gerek yoktu ya. Güzel bu arada, sağdan çok güzel vurduk. Hünkârımızda yine ne varsa hünkârımızda var arkadaşlar. Hünkârımız mükemmelsiniz hünkârımız. Kesinlikle kral olmayı hak ediyorsunuz. Hemen buradan bir avcı. Ya fetih mi yapıyoruz, maç mı yapıyoruz anlamadım. Muhafızları atalım. Evet bu arada rakip ters 7 iksir harcadı. Hemen buradan bir koçbaşı iskelet kral yapacağım bu arada. Orada avcıyla Pekka'yı çok rahat alırız. Hemen bir okçular daha atıyorum. Fetih yapmamız lazım arkadaşlar. Japonya'yı fethediyoruz şu anda. Japonya bizim arkadaşlar. 82 Tokyo. Hemen özelliğimizi de açalım. 82 Tokyo, 83 Osaka ve kazandık. Güzel. İyi oyundu diyelim. Osmanlı olarak Asya'ya yayıldık arkadaşlar. Uzak Doğu'da artık bizimdir. Çok güzel. İlk rakibimiz de bu arada ne oynuyormuş? Onu da bir görelim. Evet, uluslararasıymış. Tüm dünyayı fethettik arkadaşlar. Evet, üçüncü rakibimiz yine bir Japon geldi. İntikamı almak istiyor herhalde. Ama dediğimiz gibi 82 Tokyo. Hemen okçuları atalım. Okçu birliklerimiz de bizim için önemli tabi.
Evet, rakip toplayıcıyı dikti. O zaman biz muhafızlarla Yeniçerilerimizle bir saldırı başlatalım. Hemen akıncılarla <laughs> destek verelim. Fetih zamanı. Koşun akıncılar. Bastırmanız lazım. Evet, rakipte de bu arada bir sultan varmış. Akıncılar vuruyor. Akıncılar alacak mı orayı? Bir tane daha vur. Güzel. 239. Ama rakipte toplayıcı var. Buna dikkat etmemiz lazım. Ve bize bir emoji atalım ona. Sultanımla hemen şurayı bir alalım. Hürrem Sultan. Hürrem Sultan Sarı Selim'in, 2. Selim'in annesi. O zamanlar tabi Şehzade Mustafa var. Şehzade Mustafa gerçekten devleti yönetebilecek kudrette bir kişi aslında, bir şehzade. Ancak Hürrem Sultan tabii ki de kendi oğlunun, yani 2. Selim'in, Sarı Selim'in padişah olmasını istiyor. Ve Şehzade Mustafa da maalesef ki işte türlü oyunlarla gidiyor. Tabii mesela çok konuşulan bir durumdur işte Şehzade Mustafa başa geçse ne olurdu falan. Yalnız muhafızların şu anda bir gelmesi lazım. Kuleye vuruyor bu arada, inanmıyorum. Son anda yetiştiremedik arkadaşlar. Yeniçeriler birazcık geç kaldı. Yeniçerilerin daha da hızlandırmamız lazım bizim. Hadi Yeniçeriler. Güzel. Şöyle bir köprüden prenses deneyelim. Yine de 800 can kaldı. Çok güvenmemek lazım. Okçulara atıyorum. O vurur mu? Tamam, ben orayı şu anlık hasarını şöyle bir şeyler yapacağım bu arada. Evet, şu anda padişahımızın huzurunda akıncılarımız gidiyor. Akıncı vurur musun? Vuramadık. Vuramadık. Buradan bir avcı atalım. Şöyle topla da savunalım. Şahi Top. İstanbul'u fethetmemizin baş mimarı Şahi Top. Çok güzel bu arada. Bombacıyı da aldı. Rakibin bombalı tuzaklarından Şahi Top'la kurtulduk. Fatih Sultan Mehmet tasarlatmıştı onu da. Gerçekten bilime, irfana önem veren bir padişahtı. Bu yüzden kendisini seviyorum. Zaten tarihte şunu görüyoruz arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet zamanıyla birlikte biz Osmanlı'yla hani dünyanın en iyi ülkelerinden birisi olduk o zamana göre. Ve bunun en büyük mimarlarından birisi Fatih Sultan Mehmet'ti. Çünkü bilime, sanata, matematiğe hepsine çok önem veriyordu. 21 yaşında 6 tane dil bilen bir kişi, yani düşünün. Yani aslında tarih bize ders verdiği için seviyorum. Bilime, sanata, bunların hepsine önem verirseniz ülkeniz gerçekten gelişmiş bir ülke olabilir. Fatih Sultan Mehmet'le de 1453'te de biz zaten Osmanlı'yla 1560'lı yıllara kadar şu anda dünyanın en güçlü ülkesi neyse onun gibi olmuştuk.
4.1 ortalamalı Osmanlı destesiyle bugün de 3'te 3 yaptık arkadaşlar. Japonya'yı fethettik. Artık 82 Tokyo'da diyebiliriz. Tabi bunların hepsi mizah amaçlı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, ciddiye alanlar olmasın. Bu tip video önerileriniz varsa da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Tarihi de sevdiğim için bu tip bir video yapmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.